Değerli olmak senin elinde. Ben değerliyim. Bana kendimi şu ana kadar değersiz hissettiren herkese teşekkür ediyorum. Onlar içimde tuttuğum değersizliği bana gösterdiler. Ben artık tüm değersizlik hislerimi, yeminlerimi, duygu ve düşüncelerimi iptal ediyorum. Kendimi yetersiz görmeme sebep olan tüm bakış açılarımı ve bu bakış açılarının yaratımlarını iptal ettim. Tüm evren ve tüm boyutlarımda bulunan değersizliği sevgi ve kolaylıkla kaynağa bırakıyorum. Bu değersizlik hissine sebep olan tüm D N A ve gen kalıntılarını iptal ettim. Değersizliği hissettiğim her bölgeme şimdi derin nefeslerimle sevgi ve şifa akıtıyorum. Kendimi değersiz gördüğüm için kendimden özür diliyorum. Artık bitti. Ben kendimi bana değersiz hissettiren herkesi de affediyorum. Affediyorum ve affettim. Tüm boyut ve evrenlerde ben affettim ve şifalandım. Tam şimdi, şu anda ilahi kaynakta olan en yüksek, en saf ilahi varlıkları sevgi ve kolaylıkla yanıma davet ettim. Ve Yaradan'ın harikulade şifasını her yerime kabul ediyorum. Tüm enerji merkezlerim, meridyenlerim, D N A'm, hücrelerim ilahi enerjilerle doldu ve yıkanıp temizlendi. Kendime teşekkür ediyorum. Aldığım her derin nefesle saflaşıyorum. Tüm boyut ve evrenlerde ben saf ışık ve saf sevgiyim. Ben değerliyim. Kendi değerimin farkındayım. Çünkü ben Yaradan'ın bir parçasıyım. Bu yüzden kendimi ilahi olarak seviyorum ve seviliyorum. Ve öyle de oldu. Şükürler olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.